Aferin kızım. Mişa'nın ferması. Yeni köpeğim 4,5 aylık. Aferin kızım. Bas Mişa. Çok güzel bir vuruş oldu. Bas kızım. Bas kızım. Bas kızım. Aferin. Aferin Mişa'ma. Güzel fermasından Mişa'mın. Güzel bir keklik vurdum. Kınalı. Hay maşallah. 4,5 aylık köpek. Derler ya, olacak köpek bokundan belli olur diye. Hani aport kızım? Hani aport? Hani kızım? Hani getir. Getir kızım hani? Hani kızım getir. Aferin kızıma getirmiş. Hani kızım? Hani kızım? Aferin kızım getir. Getir Mişa buraya. Gel. Gel kızım Mişa. Gel. Mişa getir. Getir gel gel gel. Aferin buraya buraya buraya. Aferin sana.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bize ferman veriyor.
Ferma veriyor mu? Ferma veriyor.
Aferin kızım, getir. Aferin, getir buraya. Getir, getir. Aferin kızıma. Aferin bize.
Gel buraya.
Kızım hani? Hani kızım?
Gel buraya.
Manyak sen niye atıyorsun lan?
Ben sen geç kaldın diye attım. Gel buraya.
Özgür nasıl ferma veriyor lan? Ben sana dedim ya fermada.
Gel buraya. Getir buraya aport. Fıstık aport gel buraya. Gel buraya. Getir buraya. Aport. Gel buraya. Otur. Aferin sana. Al. Avın kanlı olsun.
Oğlum ne yapmışız lan buna?
Süper. Süpersin Sönmez. Vur vur vur. Muhtemelen yaralandı. Karşıya geçti ya.
Diyorum vallahi ya tak. Vurulmuyor. Vuruldu dedim ha yine vurulmadı. Vuruldu dedim yine vurulmadı. Şimdi bu sefer kesin dedim yine vurulmadı. İyi de yiyor.
İki de ben attım.
Ha?
İki de ben attım.
Ha?
Neyse hadi. Gel gel abi sen de olmazsa. O da gelir. Ne oluyor la?
Ya koyayım ya. İyi ferman veriyormuş hayvan gördün mü?
Şurayı bir arayalım gel. Buraya buraya buraya. Niye vurulmadı la o?
Daha yakındı benim de
Şuraya bir bakalım yine ya. Bakalım ileriden döneriz. Eteğinden eteğinden.
Önce burada kalmadı.
Abi bir bakak. Bence kaldı orada birkaç tane.
Çünkü burada 5-6 tane birden gitti. Ya oğlum şu ağaç gibi tavşan niye vuramadık lan?
Ne bileyim ben. Bas kızım.
Ne oluyor la?
Ya oğlum elimle yakalayacaktın lan.
Ha şuradaymışmış. Bak pısmışlar buraya diyorum ya. Geliyor geliyor Şükrü geliyor. At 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 sağ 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 sağ. Gitti abi la. Gitti gitti.
Ben de demiyorum. Demek ki diyorum nasip bu kadarmış diyorum. Yani çünkü
Ayağımızın dibinden kalkıp
ayağımızın dibindeki yani elimizle bile iki tane köpeğin arasında ağzının şeyinde kaldı ya keklik. Yani yok böyle bir şey. Demek ki nasiplikten çıkmış yani.
vuramadık. Nasip.
Tavşan da aynı şekilde öyle.
Aa, o tavşan görüntüleri var zaten o tavşan.
Tavşan yani.
Ya arkadaş o tavşan saçmaların arasında kaldı, yine kalmadı. Nasıl oldu ben anlamadım o işi ya.
Aynen öyle. Ben ilk attığımda dedim ki tamam bitti zaten, mesafe çok kısaydı. İkincide dedim Allah Allah niye vurmadı? İkincide bu sefer yine kaldı dedim. Yine kalmadı. Üçüncüde artık yani yine yakın mesafe ki uzak değil. En azından dedim ki bu sefer kesin kalır. Attık <laughs> yine gitti. Demek ki <laughs> nasipten çıkmış yani, yapacak bir şey yok.
Yaşayacağı varmış hayvancağızın. Öbür tavşanımız da iyiydi canım. Öbür tavşanı da iyi kaçırdık.
<laughs> Aynen öyle.
Tavşandan yana şanssızız bugün.
Neyse hayırlısı bakalım.
Bayağı bir yorulduk ama.
Haydi rast gelsin. Artık da rast gelmesin canım.
Aynen öyle. Artık yeter herhalde.
İyi yeter. Artık iki keklik bende var.
İki tane de bende var muhtemelen.
Keklik limitimiz doldu.
Keklik limitimiz doldu. Tavşan limit.
Geçerken de yavaş yavaş bir tavşan ararız.
Tavşan ararız. Aynen öyle.
Dönüp gidelim.
Aynen öyle.
Hadi bakalım rast gelsin, avımız kanlı olsun.
Rast gelsin.